Kendime lazım, anladın mı? Aynen. Sen de bana
Uf, neyse ya, ben de videomu çekeyim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım güzel, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta beş tane mi kutu açacağız? iki tane yüz kırk dokuz taş kostümü alacağız. Ve ee, Brawl Talk'un yeni yayın-, yayınladığı videoyu izleyeceğiz arkadaşlar beraber. Çok değişik şeyler olmuş. Ee, bir de yeni iki tane hiper şarj geliyor arkadaşlar. Onu da şimdi bu videoda e, söyleyeceğim. Lafı çok uzattım. Videoyu oyuna geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yaptıysanız hemen ve kutuyu açalım. Evet dostlarım, şimdi e, girdim dükkana. Arkadaşlar bakın. Yani size gelmiştir indirim. E, iki yüz taşlık kostüm elli taşa e, düştü Hank kostümü. Bir de e, bu küflü Mike kırk taşa düştü. Bak yine geldi Kara Peri Janet geldi. Bu da otuz dokuz taşa geldi. Yani arkadaşlar Korsan Colt kostümü almak isteyenler hiçbir taş harcamasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ezan okundu, bitti.
Arkadaşlar elli bin abone olunca nefes atılmadı. Allah çarpsın nefes alamıyorum.
Ee, şimdi mega kutu açacağım.
Şu an var ya aratmıyorum kardeşim.
İnşallah içinden yüz elmas çıkar.
Öyle öyle oldu, yaptım.
Veya ee, başka şey çıksın. Karakter yok zaten. Ee, yıldızlı şöyle. Allah aşkına bak Supercell. Bak ne olur bak, bana iki tane bu kostüm verdi. Taş devri Frank verdi.
bir milyon verdi. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Verdi değil mi? Dur bakacağım arkadaşlar. Vermiş, taş devri Frank de vermiş yani.
Hayra'nın şerefinde güzel de bir like gelirse sevinirim.
yedi yaz, altı yaz falan işte ya.
Allah'a bay bay.
Sana çok mu şey istiyorum bak. Bastım ve kutuya. Bismillah. Açıyorum. Hakkımı hiç, hakkımı hiç helal etmiyorum ben Supercell'e. Bence büyük bir haksızlık. Bana göre büyük bir haksızlık bana yapıyor. Bana üç yazdı, Allah belanı versin seni. üç ne, üç ne ya? Benim dediğim şey iki yüz taştan elli taşa inen kostüm bu. Ruedov e, neydi bu e, kostüm ismi? Evet, Rudeo Hank. Baya güzel kostüm, ben bu hesabı aldım, bir de yirmi dokuz rütbe. Evet, bundan da açıyorum. Allah kahretmesin. İnşallah güzel bir şey çıkar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet dur. İlk önce bir tane video açayım. Ona göre işte şeyler falan yapayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
Ben Alias.
Bu arada Alias ve Hayra videolarını izliyorum.
Bugün arkadaşlar yanımda kim var?
Öyle sıkıldım. Açayım dedim, biraz ses yüksek. Evet. Şimdi Bismillah dedim. dört yazdı. Bir şey çıkar mı? Hadi. Eski kostümlerden biri mi?
Nice.
Evet, güzel güzel arkadaşlar, Jesse. Ee, Şövalye Jesse çıktı. İşte Rosetta çıktı. Güzel. yüz kırk dokuz taşlı kostüm. İyidir bence, iyi. Bence iyi. Ama bu şey ne? Ee, elmas teknik falan. Dur. iki yüz, üç yüz.
Ha. Ha. Ya boş. Boş. Bence boş. Evet, bende kaç tane mücevher var? dört bin tane. Az lan. Şu ana kadar bak oynuyorum oynuyorum. dört bin tane nasıl oynuyor lan? Ay oluyor. Evet, bundan da yüz kırk dokuz taş kostüm alabileceğim. Ama yetmeyecek. Evet, bundan da iki bin tane mücevher varmış. yüz on dört tane elmas varmış. Ve Küflü Mike'ı ben bu hesaba aldım bir seviye Mike'la. Küflü Mike'ı aldım. Evet, bence güzel kostüm, kaçırmak istemedim. yüz taş. Yani bir tane gizemli e, kostümü oldu. Evet, ben niye karakterleri tıklamadım bilmiyorum. Hiç, ya aklım çalışmıyor bazılarda. Hep böyle duruyor beynim. Evet, Mortis çıksın, Tara çıksın, Fang, ondan sonra ee, şey Clancy bak. Clancy çıkarsa çok mutlu olurum. Benim hiçbir hesabıma Clancy çıkmadı. Şu an ben kendi hesabımda Clancy alabilirim, almayacağım. Yeni çıkan Brawl Talk'taki o karakteri alacağım. Hedefim o, evet. Bismillah. altı yazdı, güzel. Bu arada hiç bana yüz elmas vermedi. Yine yemin ederim bak elli tane falan açmışımdır ve hiçbirisinden yüz elmas vermedi. Evet, yirmi iki tane altın. kırk yedi tane mücevher. Abi eski kostümleri bana verme ya. Verme ya. Ya bu ben, ben bu Brock kostümünü ne yapayım? Şerif yardımcısı Brock. Vallahi billahi çok kötü, ayıp ediyor oyun ya. üç tane oldu, son iki tane mega kutu kaldı. Yok. Evet, üç tane, son iki tane mega kutu kaldı. Of ya. Yani bana göre çok haksızlık. Vallahi billahi yeni gelen ilk geldiği günden beri herkes diyor bana yüz elmas çıktı. Bana karakter çıktı, iki tane mega kutu. Lan. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Bana iki tane mega kutu verdi. Dur. Dur hadi ya. Yo arkadaşlar. Bakın. Ha, iki tane mega kutuymuş arkadaşlar. Evet. Çok mutluyum. Evet. Açıyorum. Ben sandım bug olmuş. Bak dört verdi. Hiçbir şey. Ya bir elmas ya benim hesabım ne kötü çıkıyor ya. Hiçbir şey vermiyor vallahi bile ya. Mega kutu bok gibi. Eskisi gibi güzel değil ya. Öf, yemin ederim var ya, hevesimin içine etti, sıçtı. Hevesimin içine sıçtı ve yeni gelmiş. Bu mega kutu yeni gelmiş. Şansa bak. Bakın dört verdi, hiçbir şey verme. Aferin, ne elmas. Ama bin, ha, yüz otuz yedi tane mücevheri ben bin üç yüz otuz yedi sandım Allah. Çok haksızlık var. Bence çok haksızlık. Yemin ederim bana bana çok kötü davranıyor Supercell. Ben ne yapmışım? Oyunu hacklemiş miyim? Win Trader'ı kasmış mıyım ya? Ne yaptıysam. Bir tane daha mega kutu gitmiş. Şimdi gelmiş şimdi. Evet, açıyorum. dört. Full dört çıkıyor, içinden hiçbir şey çıkmıyor. Çok iyi ya. Ba-, bayağı iyi, bayağı iyi. Bayağı iyi.
Şu an küfür ağlayayım mı, ne yapayım, ne yapayım? Video ben güzel olmasını istiyorum. Evet, iki tane kutu birisini açıyorum. Açıyorum. yüz elmas geliyor. Geldi. dört yazdı. yüz elmas. yüz elmas. yüz elmas. Yok. Değil yüz elmas. Bir tane elmas çıkmadı ya. Evet, bir tane daha açıyorum. Allah belanı vermesin senin ya. Bakın son hesap bu. Son hesaptı. Yani inşallah güzel bir şey verirsin. üç. Ya üç ne bakın. Benim hesabımda üç verdi. Allah senin belanı versin. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Yani ne diyeyim ben başka, ne diyeyim. Aa, Crower diye hesap varmış lan bende. Açmışız galiba hesap. Yok. Bu hesapta varmış arkadaşlar. Hiç fark etmemişim. Evet, bunda da taktikler yapayım öylesine. Evet. Yeter bu kadar ta Yeter bu kadar taktik. Evet. Açıyorum. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Açıyorum, açıyorum, açtım. beş ver, sekiz elmas bir şey çıkacak bundan. Evet. Ya Allah belanı versin. Allah belanı versin. beş yazdı içinden. Yani bir tane oyuncu simgesi çıktı. Bunu da açıyorum. dört çıktı. Bayağı şanssızım ben. Hayatımda gördüğüm en şanssız kişiyim galiba. Bilmiyorum, bu videoda mı şanssızım? Yoksa yeni mi şanssız oldum bilmiyorum. Hiçbir şey çıkmadı ya. Bok gibi kostümler verdiği için. Evet, arkadaşım hesabını geçtim. Bundan da bir şey vermiş, çok iyi ya, bayağı iyi. Bayağı iyi, hiçbir şey vermedin ya. Ya sana teşekkür ederim ya gerize. Yani ben ne yapayım ya, bir aydır video atmıyorum diyorum, güzel bir video çekeceğim. O video da bok gibi oluyor yani. Hiçbir şey çıkmıyor, hiçbir şey, hiçbir şey. Evet, gelelim asıl konumuza. Şimdi arkadaşlar ben iki tane destansı kostümü alacağım. Ee, yüz kırk dokuz taşlı kostüm alacağım. Ben yirmi üç bin tane mücevherim var. İlk alacağım kostüm Magma Mandy arkadaşlar olacak. Ve diğer kostümleri siz bana önereceksiniz. Daha dört tane falan alabilirim. iki tane kostüm siz önereceksiniz. Evet, ilk e, kostüm alıyorum. Magma Mandy alıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Çünkü ben Mandy'yi çok seviyorum. Bayağı seviyorum Mandy'yi. Ve kasacağım ben Mandy'yi bir aralar. Evet. Aldım, şimdi seçtim. Oyuncu simgesi falan vermeyeceksin. Verdi. Evet. Yok. Şey verdi. E, rozet verdi. Evet. Başka hangi kostüm alayım ya? Şey alacağım arkadaşlar.
Fazla Piper aldım arkadaşlar. on bin tane mücevherim gitti. Arkadaşlar yirmi üç bin tane vardı, evet. Gitti. Şimdi seçeceğim. Evet, oyuncu simgesi ve rozet on bir bin kaldı büyük ihtimalle, on üç bin. Evet, on üç bin yüz doksan altı tane kaldı. Evet arkadaşlar, bakın şimdi e, girin Brawl Talk'a, en son attığı videoya bakın. S-, yirmi beş saniye girin, durdurun videoyu arkadaşlar. Bakın burada Poco hiperi açılmış. İkinci hiper şarj gelecek karakter arkadaşlar Mortis. Bakın gördüğünüz gibi hiper şarj emojisi var aşağısında, simgesi var. Hiper şarj simgesi var Mortis'in aşağısında. Demek oluyor ki yeni gelecek Brawl Talk'ta Poco ve e, Mortis'e hiper şarj geliyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.